Herkese merhabalar. Her gün yeni bir Almanca kelime serimizde bugünkü yeni kelimemiz lernen. Lernen öğrenmek anlamına gelen bir fiildir. Almanca fiile Verb deniyordu. Lernen fiilini üç tane zamanımıza göre inceliyor olacağız. Präsens, şimdiki zaman ve geniş zaman anlamına gelen bir zaman dilimiydi. Yani bir cümle hem şimdiki zaman hem de geniş zaman anlamına geliyordu. Türkçe'de biz şimdiki zaman ve geniş zamanı iki ayrı konu olarak görüyoruz. Fakat bu Almanca'da Präsens dendiği zaman iki zamanı da içine alan bir zaman dilimi oluyor. Präteritum ve Perfekt ikisi de dili geçmiş zamandır. Präteritum daha çok yazı dilinde, kitaplarda, gazetelerde, dergilerde kullanılırken Perfekt daha çok konuşma dilinde tercih ediliyor. Yoksa Präteritum ve Perfekt'teki iki cümlenin anlamı da aynı oluyor. Präsens'teki cümlemiz Ich lerne. Lernen fiilinin ich yani bana göre çekimi ich lerne. Präteritum'da ich lernte. Ich lernte. Perfekt'te ich habe gelernt. Ich habe gelernt. Ich lerne, ben öğreniyorum, öğrenirim. Ich lernte, ben öğrendim. Ich habe gelernt, ben öğrendim anlamına gelmektedir. Aynı zamanda lernen fiili düzenli bir fiildir. Bunlara regelmäßige Verben deniyordu. Ve aynı zamanda da Perfekt'te de daha önce Perfekt konusunu yani dili geçmiş zaman konusunu işlemiştik. İsterseniz ilgili videoya bakabilirsiniz. Partizip zwei kullanıyoruz başında ve ondan sonra da lernt şeklinde yazıyoruz. Ve lernen fiili her zaman haben yardımcı fiiliyle birlikte kullanılmaktadır. Evet, bugün sizlere aktarmak istediklerim bu kadar. Yarın yeni bir kelimeyle tekrardan karşınızda olacağım. Sizlerden ricam her zaman dediğim gibi videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğen tuşuna basıp çok küçük bir yorum bile yazsanız, bir kalp bile koysanız benim hoşuma gidiyor. En azından videolarımdan faydalanmış olduğunuzu anlamış oluyorum. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.